Selamün aleyküm. Evet arkadaşlar, bir video ile yeniden karşınızdayız. Bu videoda bir motovlog çektik ama ufaktan bir konuşma yapayım dedim. Motovlogda da konuşacağım da ne yapacağımızı anlatayım bu videoda size. Bugün motorları şuraya böyle gölgeye çektik. Ufaktan bir anlatayım size. Her yerden, Instagram'dan, yorumlardan sorulan bir cevabı. En çok da merak edilen şey budur herhalde elektrikli motorlarla alakalı. Ehliyet, ruhsat, plaka tarzı bu şeyleri konuşacağız size bu motovlogda. O zaman ufaktan videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ufaktan bir başlayalım o zaman. Kontağı açtık makineyi P'de. Frene basalım. Korumuzu açtık. Maskeyi kask taktığım için maske takmadım. Maskeyi de şuraya bir yere tutturduk aynaya. Ufaktan çıkalım. Bu videoda Enes de burada.
Bu sefer gözüküyorum inşallah.
<laughs>
Hadi gidelim. Ah, boynum lan.
Arkadaşlar şu an birazcık kafam ağır basıyor yine. Her videoda olduğu gibi. Benim telefonumu şuraya bir araya koyayım bakın. Şöyle Stella'da şu şekilde bir ara bölme. Şurada da bir bardaklık var. Nereye? Yukarı çıkalım. Asfalta.
Ha?
Buradan.
Buradan gidelim hadi. Çok zevkli. Oradan dedik ya oraya gitmek diye daha.
Yürü ha, tamam. Ha tamam. Motor da 656 kilometreye geldi. Şu an şarjı full. 2 kilometre falan yaptım şarjını çıkaralı. Ufaktan başlayacağım şimdi. Evet, şimdi bu motovlogumuzda ehliyet ve ruhsat, zart tut, o tür ince konulara değineceğim. Bu sıcakta video mu çekilir bilmiyorum ama şu an günün bu saatinde biz de aylak olduğumuzdan dolayı bu saatte çekebiliyoruz. Fırsat yok. Haftanın bir günü anca video çekmeye zaman kalıyor. Başka işlerden dolayı. Biz de bu sıcakta çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bu kask olmasa iyi de işte bir GoPro'muz olsa onunla bir şekilde böyle bir şapkayla mapkayla çekeriz de işte. Öküz gibi şu an kafamda kaç kilo taşıyorum bilmiyorum. Düzgün bir yola çıkalım. Önce bir motovlogumuzu devam ettirelim. Düzgün bir yola çıktım mı da biraz ehliyetten falan bahsederiz. Biraz da gazlarız. Gezelim bakalım bugün.
Tipim biraz sakat şu an kaskla. Millet bana bakıyor. Zaten vizör yarısı kapalı, yarısı net. Gözümün şu an görüş açısının yarısı bulanık. Utanıyorum şu an biraz. Kafam geri basıyor. Şu ehliyet konusuna girmeden önce bir de şeyden bahsedeyim. Şu Stella'nın anahtarında, hani Stella'sı olup da belki hani bizi de bilgi veriyoruz da belki hani bizden daha bir bu konuda bilgisi olan biri vardır diye söyleyeyim. Hani Stella alıp da bu kumandası var ya, kumandasında belki orta tuşun ne işe yaradığını bilen vardır. Hani anahtarsız çalışma olarak biz de biliyoruz ama bende işe yaramıyor yani. Nasıl çalıştığını bilen varsa bize yazabilir. Yazarsa güzel olur. O zaman ufaktan arkadaşlar, artık bu Volta VSC olmadığı için 25'e 30'a mahkum değiliz. Basabiliriz. Duyuyor mu?
Duyuyorum Hakan.
O zaman 2'ye atma vakti geldi. Atayrom 2'ye. Yürüyor 50. Önümü göremiyorum. Enes açıl. Evet, 50 ile gidiyoruz şu an. Güzel gidiyoruz. Bir de benim o uzak anahtarsız çalıştırma çalışıyor mu bilmiyorum. Belki yoktur ama hani onun haricinde bir de şu USB kısmını telefonu şarj edemedim. Yani odası da çalışmıyor büyük ihtimalle. Enes'te de çalışmıyor. Onlar bir sıkıntı mı bilmiyorum ama çalışmıyor yani. Olup da çalışan varsa bizi aydınlatsın yorumlar kısmında. Herkes bilgilensin. İyi olur yani. Kafamdan da koparmazsam şu kaskı kafam düşecek yani. Kafamı yolda bırakacağım. O zaman ufaktan bir ehliyet konusuna girelim. Evet. Şu elektrikli motorda ehliyet, ruhsat, plakaya şu şekilde, yani benim bildiğim kadarıyla size anlatacağım. Hani ülkemizde de bu konular sürekli yani değiştiğinden dolayı, kesin net bir şey olmadığından dolayı günümüzde olduğu şekilde anlatacağım size. Şu an şu motorlar için önce bir bahsedeyim. Hani bu motorlar için. Çünkü şu an bu kanalda bu ana motorlar olarak bunları kullandığımızdan bu iki motoru anlatayım. Stella ile Leili'yi size. Mesela şimdi şöyle, bu benim kullandığım, benim motorum Stella. Normalde 3000 watt olması lazım. Ya 3000 ya da 4000 watt. Bildiğim kadarıyla 3000 watt. Ama ruhsatında yani belgelerinde 250 watt olarak geçtiğinden dolayı yani bir yerde durdurursanız ve bir sıkıntı olursa ruhsatını gösterdiğinizde 250 watt olarak geçtiğinden yani hiçbir şey istemiyor.
Hakan biraz daha bağır usta.
Şöyle bir şey var ülkemizde, 25 kW yani 250 watt olarak olan motorlar bir şey istemiyor, ehliyet falan. Onlar sıkıntı yapmıyor.
Şuradan gidelim usta biraz hey.
Yok be, orası şey ya, onun sonra çıktığı yol kötü.
Güzel oğlum, güzel mi?
Yukarı dönelim, düz asfalt ne güzel.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, döneriz sonra birazcık trafiğe gireriz. Dön. Düz git.
He?
Düz git işte.
Şenköy mü?
Bilmiyorum. Sen yürü, ben seni takip edeceğim. Ben konuşuyorum.
Tamam geç, seni takip edeyim bari.
Dediğim gibi ben seni takip edeyim. Neyse yine buraya düz.
Dön Şenköy'e dön.
Ne?
Oğlum gene geldik aynı yere Hakan. Ne fark oldu diğer motovlogdan?
Tamam döneriz, dön dön. Evet. Bir ufak bir hata yaptık. Sen git, ben seni takip edeceğim. Şöyle bir yola çıkalım. Güzel bir yol arıyoruz yani, düzgün. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim, bakın Kurban Bayramı da yaklaştı ufak ufak. Şurası bu bizim oturduğumuz yerde kurbanlık alanı. Kurban Bayramı'nda bir motovlogda buraya geleceğiz. Geçen sene gelecektik, geç kaldık. Bu sefer inşallah tarihini tam böyle tutturup ayarlayıp doğru dürüst buraya geleceğiz. Kurban Bayramı'nda buraya geleceğiz.
Işık mı yanıyor?
Ney?
Ne lan bu?
Ne diyorsun?
Işığın mı yanıyor? Açık.
Yo.
Ne yapayım?
Kurban Bayramı'nda geleceğiz oraya.
Ya, söz bak, yemin ederim Allah, eğer ölmezsen kalmazsan.
Şimdi anlatayım ha. Dediğim gibi 25 kW yani 250 watt motorlar bir sıkıntı yapmıyor. Benim motorum da 3000 watt ama ruhsatında 250 watt, 2'ye atalım. Bulduk. 250 watt olarak geçiyor. Yani 250 watt olarak geçen ruhsatta bir sıkıntıda bir çevirme bir şey olursa gösterirseniz bir şey gerektirmez. Ehliyettir falan filan. Ama mesela Enes'in motoru Leili 6000 watt, yani 6000 watt olarak geçiyor galiba. Yani 250 watt olarak geçmiyor, en azından onu biliyorum kesin. O yüzden öyle geçtiğinden dolayı onda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama mesela yani biraz da şimdi şöyle şey var. Herkesin de çok bir bilgisi olmadığından dolayı polisler de şöyle oluyor. Bu bizim yaşadığımız yer ufak bir yer olduğundan dolayı burada pek fazla bunları takan yok. Çünkü benzinli motorla bile ehliyetsiz, plakasız, ruhsatsız gezen çoğu insan var. Yani bunlara çok bir şey demek diyeceklerini sanmıyorum. Zaten ses mes de yapmıyorlar. Ama buna dikkat edin. Sizin yaşadığınız yer hani büyük bir yerdir, büyük şehirdir falan filan. O tarz bir yerde sıkıntı olabilir. Yani orada başınız belaya girmesin. Dediğim gibi Enes'in motoruyla mesela büyük bir yerde çevrelesek ruhsatı gösterdiğimizde orada mesela Enes'in ehliyeti olmadığından dolayı ceza yiyebiliriz. Ama bende bir sıkıntı olmaz. Bildiğim kadarıyla da ehliyet de A sınıfı bir ehliyet gerektiriyor. A sınıfı bir ehliyetle kullanabiliyorsunuz. 250 watt üzerinde büyük şehirlerde. Onlara galiba şu an hani kanunen yani öyle böyle yok. Yağması olmadan yani 250 watt üstüyse ehliyetin de olacak kardeşim. Büyük şehirdeysen. Of, sinek koluma bir çarptı var ya, mermi gibi ha. Valla el yavaş mavaş 50 melli ama böcek çarptım mı adamı öldürecek gibi acıtıyor. Yani 250 watt üzeri ise motorun hiç yağsı mağası yok. Gözünün yaşına bakmazlar büyük şehirde orada burada.
Ehliyetin olacak A sınıfı. Bir ruhsatın da olması gerekiyor galiba bildiğim kadarıyla. Bir de onların plakaları da çıkması gerekiyor. Öyle. Ama bizim şu an benimkine hiçbir şey gerek yok galiba. Ya da ehliyet gerek yok. Çünkü hani tam ben de kesin bir şey demek istemiyorum. Çünkü şu an sürekli bunlar değişiyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Bu video çektiğimiz tarihe da bağlı olarak. Ne? Neden?
Nereye gidiyorsun sen çekiyorsun ya.
Yol güzel değil miydi?
Gel böyle biraz oraya çek.
O yol kötü ki. Düz gidelim işte. Düz gidelim be.
Burası.
Dediğim gibi böyle yani. Birazcık yaşadığınız yere de bağlı. Oradaki polislere, jandarmalara falan. O tarz. Ama kanunen dediğim gibi 250 üzeri ise ehliyet gerekiyor. Ha, yaşadığınız yeri ben bilemem. Bir de şu an hani olduğumuz bu tarihte, bu yılda böyle.
Dönelim buradan.
Tamam dönelim. Şöyle bir sinyal de verelim.
Yol fena. Bak göz durmadı.
Vites ufaltalım. Bu şekilde yani arkadaşlar. Yaş olarak da bu ehliyetleri 16 yaşında alabileceğiniz söyleniyor. Ne burası? Şu an buraya hiç girmedim, bir yere giriyoruz yine. Yani bu anlattıklarıma dikkat ederseniz bir sıkıntı olacağını sanmam.
LPG oğlum burası gaz çıkarıyorlar buradan.
Ne girdin o zaman buraya? Kokuyor bir de burası ha. Ben bir şey fark ettim. Biz motovloglarda hep böyle boş yerlerde geziyoruz. Birazcık şu an bu motovlogda yetişebilirsek bir trafikli bir yere gidelim de birazcık aralara girelim. Böyle trafik varsa bu saatte de. Enes, birazcık böyle trafik olan bir yere gidelim mi?
Ha?
Trafik olan bir yere gidelim. Arabaların arasına girelim. Kamerayı almak ister misin?
Ha?
Kamerayı almak ister misin?
Her şeyi anlattım.
Anlattım. Sen de biraz söyle. Benim unuttuğum bir şeyler varsa biraz da Enes konuşsun. Hani bizim motovlogların farkı bu. Bir videoda iki motor arkadaşlar görmüş oluyorsunuz. O zaman Enes'e geçelim buradan sonradan.
Evet arkadaşlar. Bir dakika şunu şöyle ayarlayayım. Şimdi bana geçti kamera. İnşallah benim açı da iyidir. Herkes beğenir. Şu kaçtan şuradan geçelim. Şu an millet bize bak. Oğlum rüzgar inşallah gelmiyor lan. Şu an millet bize çok bakıyor. O Hakan'ı şurada hemen şöyle göstereyim sizlere. Aman maske uçacak sandım lan bir an. Ama çıkmadı da. Oğlum çok rüzgar yiyoruz galiba. Şu an öyle bir şey hissettim. Hakan! Bizim rüzgar yeme olasılığımız yüzde kaç bunun içinde? Bu mikrofon burada var ya patlar direkt.
Biraz düzeltsene işte.
Düzelttim de işleri şöyle alırsam belki. Lan lan maske gitti.
Evet arkadaşlar. Maskemiz uçuyor az kalsın. Aman lan nasıl yol? Of of of. Çok sert geçmedim, çok yumuşak geçtim. Benim şarjım az gibi mi bilmiyorum işte orada göstergede gözüken çok bastım mı gaza çekiyor ya. Şuradan aman lan çok zıpladık, farkındasınızdır. Şimdi Hakan ne anlattı bilmiyorum. Bana videoda izlersin falan diyor da yani. Ben de size en basit şeyi en şekilde anlatayım herhalde. Yani ya da siz bilirsiniz herhalde. Bize soruyorsunuz ama bizim de çok bir bilgimiz yani kendimize yetecek kadar var. Biz Şarköy'de oturuyoruz, Tekirdağ Şarköy'de. Ve bizim oturduğumuz çıkarız tamam. Ve bizim hani oturduğumuz yerde polisler elektrikli motor ya polis, jandarma veya zabıta ve benzeri olan her şeyin işte. Yani bir ehliyete veya bize ceza kesecek herkes olanlar ehliyet olduğu için bize bir şey demiyorlar. O kadar ciddiye alınmıyoruz burada. Yani o kadar hani bir şey yok burada. Bir güvenlik önlemi yok. Mesela burada çok tanıdığım arkadaşım var 50 cc motor kullanan veya 100 cc. Hakan sen dön o zaman geç ileri, ben muhabbet anlatıyorum burada şimdi. Bir muhabbete girdim, sen beni bozuyorsun. Şimdi ufak şöyle bir offroad yapalım. Bakın hiç sizi offroadsız bırakmıyoruz. Ufaktan da şöyle bir offroad. Aman. Görüyorsunuz. Hemen offroad'a girdik. Şimdi arkadaşlar ehliyet almak, ehliyet alın arkadaşlar. Yaş kaç zaten. Ehliyetsiz kullanılabilir. 250 watt üstü motorlar ne oluyor? Ay 250 watt, 249 watt altı motorlar ehliyet istemiyor. 249 watt üstü istiyor. Hakan'ın motor belgesinde yani ruhsatında motor 249 watt olarak geçtiği için Hakan'ın motoru durdurdukları zaman mesela ruhsatını gösterse zaten bir şey demezler ama burada durdurmak çok düşük bir ihtimal. Elektrikli deyince bize hemen salıyorlar, geçiyoruz zaten. Ondan sonra şuradan yukarı çıkalım. Ufak yine bir asfalta gidelim. Böyle önümüz yola geri gidiyoruz. Şöyle bir offroad yapalım. Benim motor 6000 watt. Direkt ruhsatında da 6000 watt olarak geçiyor. Tamam mı? O yüzden beni bir polis durdursa kardeşim, hani anlayan diyelim. Daha doğrusu bence burada anlayan yok ya. Hiç öyle hani bir ciddiyet göremiyorum elektrikli motorlar üzerinde olmasın da zaten. Yani çok ne bileyim yani. O ne lan o şöyle de ufak manzara göstereyim size. Adamlar çalışıyor, ekmek parası arkadaşlar. İçeride ver. Oğlum çok iyi lan. Hop dayı.
Selamımızı da verdik dayımıza. Tanımıyorum ama olsun. Kolay gelsin. Allah yardımcısı olsun, sıcakta çalışan zor iş. İşte benim şu an bir polis durdursa dese kardeşim bu kaç watt? Abi ben diyeceğim ya, tabii söylerim yani. Direkt 6 watt olarak söylemem, 249 watt falan derim.
Sen herkesi tanıyor musun?
Yo, selam veriyoruz işte. Allah'ın selamını verdik geçtik yani. Bir şey yok bunda.
Kenara.
Ah. Hakan bana aynamı soktun. Yani bana durdursa var beni, ben ya, bir anlayan, bence anlayan yok ama anlayan biri durdursa beni polis olarak veya bir jandarma ve benzeri gibi kişiler durdursa beni, ufaktan bir ceza yerim. Ehliyetsizin efendim Hakan. Ufaktan şöyle bir asfalta çıktık arkadaşlar gaza.
Ben sana şey yapacağım. Yanından MT9 geçen motorcu.
Ha. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle de 3 alalım. Şu kaskı da ayarlayayım. Lan lan yoldan çıkmayın. Lan çok rüzgar var. Şimdi arkadaşlar ben basıyorum, şarjım yok galiba benim, rüzgar da var.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz bir kafa.
Hakan da bastı geçti. Şimdi arkadaşlar galiba benim annem motoru erken çekmiş, şarjdan gitmiyorum ben. Hakan'ın da ayarlı vardı MT, yanından MT9 geçen motorcu bilen vardır belki Instagram'da. Bak şarj yılım sönüyor benim. Bir bok oldu ama bilmiyorum. Dayı otostop çekiyorlar. Otostop çekti dayı. <laughs> Ne yapıyorsun, ne yaşıyorsun lan? Hakan arkadaşlar binlik motor kullanıyormuş gibi hareketler yapmaya başladı. Evet arkadaşlar. Yani şu an rüzgar yiyor muyum bilmiyorum inşallah. Bazen böyle bağırıyorum videoda mal mal böyle ama kusura bakma. Hop şöyle ufaktan ben kenara geçiyorum. Hop, o taşların üstünden kayıp düştüm. 42 basıyoruz, 43 basıyoruz. Şimdi ileride daha fazla basacağım. Şu an motorun şarjı bitmesine gerek yok diye. Oğlum şu an bir motoru anlamadım. Bir şey oldu galiba benim ya. Şarjı annem yani bir şey olmuş arkadaşlar ama anlamadım. Geç abi geç. İçinde geçmek vardı senin. Bakalım. Plakayı sansürlemekle uğraşamam. Ne gerek var ki? 40'ı da oraya girilmez. İşte bak ne oldu gördün mü o da? Nasıl bir yararsın, tutsun ve kanasın.
Sinyal vermeyi unuttum. O da galiba tanıdıklardan biri. Yapıştıralım biz de o zaman. Şimdi burada basabiliriz. Bak şöyle makas tarzı şeyler yapalım kendi kafamıza göre. Hakan geride kaldı galiba lan. Nasıl bir öğretim bu Oğlum önümü görmüyorum lan. Ne oluyor şu an? Bir şey oldu. Ananın kasis varmış. Ufak viraj yatalım. Bu şekilde girmeden. Hakan'ı beklemem mi gerekiyor? O orada durdu. Fake attı bana. Ben de durmadım ve geçtim. Ufak yavaşlayalım. Hakan'ı bekleyelim. Şöyle bakmaya çalışayım. Yani arkadaşlar elektrikli motorlar hepsi ehliyet istemiyor. 249 watt altıysanız ehliyet istemiyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve genelde o tür motorların hangi motorlar oluyor sizlere söyleyeyim. Genelde o tür motorlar şey oluyor. Volta VSC tarzı öyle küçük ufak motorlar zaten anlayabilirsiniz. Yüksek motorlarda bazıları böyle büyük motorlar oluyor. Ama bizim tanıdık mı anlamadım hala. Bir sinyal vereyim neyse. Hiç yoktan iyidir bir sinyal vermiş olayım. Ya. İyi lan Hakan nasıl giriyor biraz. Evet be. Oğlum bu da bizi takip etmedim lan. Şu an anlamadım. 6 diş gösteriyor şarjım. Ondan da fazla basamıyorum lan. Bir şey oldu ama anlamadım ya. Lan Hakan. Oğlum benim motora bir şey oldu galiba.
Oğlum biz şuradaki o jandarmanın oradaki asfalta çıkaydık. Biraz kalabalık bir yere gidelim. Gene döndün dolaştın aynı yere dön.
Oğlum benim şarjım bitti.
Aynı
Şimdi arkadaşlar. Yani her motor.
yere keseriz Enes ya, bırak bak.
Hangi araba oğlum?
Olur mu hareketin? O kalabalık asfaltın oraya çıkalım da birazcık matrak var.
Sinyal ver bari.
Yine buradan değil.
Sinyal ver. Evet arkadaşlar. Şimdi gene bir ufak bir virajlara yatalım.
Ne oluyor aga? Ne oluyor?
Bitti deneyebilecek kadar az. Var mıdır bir hayır diyelim ama yani. Acaba şarj makinesi mi bak tekliyor şu an motor ama. Hadi hayırlısı arkadaşlar ya. Ben de diyorum motorda bugün de bir kalpazanlık var abi. Motor hani gitmiyor. Normalde var ya hani asfalta göre şu arabayla kapışıyor normalde. Şu an tekliyor bakın 39-40'ı geçemiyorum.
Bakın Hakan geçiyor. Bak 40 motor 50-60 lira. Şu an full şarj 60 gören motor gitmiyor. İnşallah bir şey olmamıştır da diğer sonraki şarja düzelir ya. Bakın gidemiyorum şu anda. Kalkmıyor motor. Tekledi. Allah bilir ne oldu ya. Gitmiyor şu an, geçmiyor. İnşallah kötü bir şey yok. Dayı ne yapıyorsun abi? İşte ben de hızlı gitmiyorum bana bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dakika ya, sinyal veriyorum. Dön Hakan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video böyle olsun. Bu videoda da ehliyet hani alınır mı alınmaz mı, elektrikli motor ehliyet ister mi istemez mi diye ufak bir konuşma yaptık. Size de inşallah az çok bilgi vermişizdir. Hakan tabi daha fazla anlatmıştır. Ben biraz hani daha üstünden çok durmadım. Motorda zaten benim böyle oluyordu. Bakın şu an 4 kişi yanıyor şarjım. Neyse Allah bilir ne olduğunu. İnşallah düzelir diğer şarjda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Belki bu videoda güzel bir klip yaparız. Görüşürüz.